Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, Ümit Güler kardeşimizin yazısını bugün sizlere sunuyoruz. Kısa öz bir yazı olacak. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Rektörlüğü'nde banka promosyonu rekor olarak imzalandı arkadaşlar. Tam 5 yıllık maaş promosyonu yapıldı ve işçilere 7700 TL eşit ve tek seferde ödeme yapılacak arkadaşlar. Evet, yazıya bakalım. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Rektörlüğü ile Yapı Kredi Bankası arasında 5 yıllık maaş promosyon sözleşmesi yapıldı. 5 yıl boyunca maaşlarını Yapı Kredi Bankası'na alacak olan tüm personele eşit ve tek seferde 7700 TL promosyon ödemesi yapılacak arkadaşlar. Gerçekten güzel rakam. Miktar olarak çok yüksek bir rakam 7700 TL. Yılı biraz fazla olmuş bence. 3 yıl idealdi ama 5 yılda artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama para güzel. 7700 TL işçilere hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bakınız ekranda. Evet, şimdi geldi. Aile Bakanlığı yeni personel alım yapıyor. Van Tuşba Belediyesi 35 işçi alım yapıyor. TÜBİTAK Kurumu 54 işçi alım yapıyor. İpek Yolu Belediyesi 35 işçi alım yapıyor. Kocaeli Belediyesi 21 itfaiyeci alım yapıyor. Çerkezköy Belediyesi 68 işçi alım yapıyor. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü çok sayıda personel alımı yapıyor. SPK 40 meslek personel alımı yapıyor. Sağlık Bakanlığı 2021 yılı yeniden atama kurası ilanı yayınladı. 9 Eylül Üniversitesi Rektörlüğü sürekli işçi alımı yapıyor. İş denetçi alımı yapılıyor. Kamuya Sayıştay Başkanlığı 20 temizlik işçisi alımı yapıyor. Çobanlar Belediyesi 16 bahçe bakım elemanı yapıyor. Osman Gazi Belediyesi daim 10 çöp personel alımı yapıyor. Kuşadası Belediyesi 35 temizlik işçisi 22 şoför alımı yapıyor. Aydın Kuşadası Belediyesi 20 temizlik işçisi 3 şoför alımı yapıyor. Belediye İlkokul mezunu dağıtım personeli alımı yapıyor. Et Süt Kurumu <clears throat> kura ile <clears throat> şoför alımı yapacak arkadaşlar. Serbest muhasebecilik mali müşavirlik sınavı başladı. Arkadaşlar çok fazla iş ilanı var. Bunlar sadece son 3 günde girdiklerimiz. Memurlarhaber.com web sitesini sık sık ziyaret ediniz. Bu iş ilanlarına ulaşmak isterseniz cep uygulamamızın linkini de videonun altına koydum. Cep uygulamamızı indirip bu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir videoda hem banka promosyonu sizlere sunduk hem de 15 farklı iş ilanını sizlere sunduk arkadaşlar. İş ilanlarını kaçırmamak için videonun altındaki linke tıklayıp ulaşabilirsiniz. Banka promosyonları hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.